Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. Bugün günlerden 9 Eylül arkadaşlar. 9 Eylül 2025 yılındayız. Öğlen çektiğim video. Akşam da çekeceğim. Günde 2 tane yeni video çekiyorum sizin için arkadaşlarım benim. Siz ne zaman izlerseniz o zaman o tarihte geçerlidir. Video açtığınız andan itibaren geçerlidir. Dileğinizi tutun, sizden ricam, açıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlarım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir tane bayanın elinde kocaman bir yıldız var. Çok büyük bir yıldız ama. Sopalı bir yıldız böyle. Sihirli yıldız derler ya. O sihirli yıldız gelip size konuyor. Hem de bu yıl bitmeden konuyor. Çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir sihirli yıldız. Bu aşk yıldızı, onu söyleyebilirim size. Bu yılın içerisinde aşkınıza sahip çıkıyorsunuz. Hem de çok özel, çok güzel bir şekilde sahip çıkıyorsunuz. Bunu o kadar çok, o kadar çok sevineceksiniz ki, çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir aşk kalbinizi böyle bir fırlatıyor yani, öyle diyeyim. Burada arkadaşlar şişmiş şişmiş gözler var. Ama bu gözler öyle böyle değil, bayağı bir şişmiş. Bu şişmiş gözleri yakalayacaksınız çünkü dibinizde. Yani bu şişmiş gözler sizin dibinize duruyor. Onları siz teker teker adım adım yakalayacaksınız arkadaşlar. Çünkü kendilerini belli etmeye başlamışlar. İlk başta gizli yapıyorlarmış ama şimdi gizli yapamıyorlar. Belli ediyorlar nazar ettiklerini size karşı yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim size, okuyup üfleyen bir bayan var. Hani bunun ağzı uğurlu, ağzı nazarlıdır, ağzı büyülü derler ya, onun gibi. Bu kadının ağzı uğurlu bir kadın. Yani büyülü derken sizi büyüleyecek, güzel büyüleyecek bir kadın. Orta boylarda, kapalı tesettürlü, orta yaşlı, esmer ama yüzü güzel bir bayan böyle. Hep size okuyup üflüyor. Dualar ediyor. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Ailenizden mi, bu yakınınızdan biri mi bilmiyorum ama ağzı dualı bir kadın, ağzı uğurlu, ağzı büyülü bir kadın. <clears throat> Okuyup üflüyor size. Çok güzel bir şekilde ama. Yani dualarla her gün ilerliyorsunuz. Dualarla o derece yani, öyle söyleyeyim size.
Burada bir tane arkadaşlar gemi görüyorum ben. Gemiyi artık siz yürüteceksiniz. Hep böyle karşı taraftaymış el, karşı taraftaymış el. Şimdi eli siz alıyorsunuz. O gemiyi şimdi siz yürüteceksiniz. Bu sefer de ben deneyeceğim. Olmuyorsa bir şey var demek ki. Yürümüyor bu ilişki diyorsunuz. Bu sefer kaptan siz olacaksınız. Öyle güzel bir şekilde de yürüteceksiniz ki çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir şekilde yürüteceksiniz. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kafanız çok karışık böyle haddinden fazla. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şuraya mı gideyim? Yani o kadar çok işiniz gücünüz var ki. Ama üstesinden bir türlü gelemiyorsunuz. Yani böyle ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmışsınız arkadaşlar. Ama merak etmeyin, üstesinden geleceksiniz. Acele etmeyin. Siz neyin üstesinden gelmek istiyorsanız onların üstesinden geleceksiniz. Sadece kafanızı toplamanız lazım. Çünkü çok güzel şeyler gidiyor hayatınızda. Kayıp gidiyor hatta, biliyor musunuz? Yakalayamıyorsunuz. Farkında bile değilsiniz. Öyle güzel sihirli şeyler gitmiş ki bir etrafınıza bakın, yakalayacaksınız. Arkanıza dağ gibi duran aileniz var. Anneniz olur, babanız, abiniz, ablanız, eşiniz olur, çocuklarınızdır. Yani çocuklarım, ailem benim servetim diyorsunuzdur ya da eşiniz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Birbirinize destek olup birbirinize sahip çıkıyorsunuz. Çok değerli şeyler. Tabii ki çıkmayan da var, tınlamayan da var. Ama siz çok güzel birbirinize sahip çıkıyorsunuz. Ailenize, sevdiklerinize. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Aileniz hatta ellerinizi daha da bir kenetleyip her şeyin üstesinden daha güçlü bir şekilde geleceksiniz. Bir yer değişikliği düşünüyor musunuz dostlarım siz işinizde? Yani böyle ufak bir kafanızda bir yer değişikliği var. Bu size iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek ve rahatlatacak, iyi gelecek bir yer değişikliği. İşte ya da sosyal çevrede de olabilir. Yani bayağı bir huzur verecek bu yer değişiklik size yani onu söyleyeyim size. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Bu büyülü bir göz, biliyor musunuz? Yani bu gözün içinde nazar da var, büyü de var, kem göz de var.
Şu farklı siyahı görüyor musunuz? Bakın. Başınıza üşüşmüşler. <clears throat> Bakın burada bir farklı bir siyahlık var. Başınıza o kadar çok üşüşmüşler ki şu göze bakın arkadaşlar. Şişmiş böyle, patladı patlayacak. Yani bu nazarlı büyülü göz yani, onu söyleyeyim. İç içe girmiş yani, düğüm gibi olmuş. Bu siz haneye girip çıkan bir akrabanız. Dikkatli bakın girip çıkanlara. Zaten <clears throat> fark edeceksiniz. Dikkatli bakın ama fark ediyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada yoğun sakalları, saçları uzun bir adam tanıyor musunuz? Böyle sakalları yoğun çıkmış, saçları da böyle uzun, saçlı bir adam, esmer, orta boylarda, orta yaşlı hemen hemen diyeyim. Sizinle ilgili bir düşüncesi var. Bu düşüncesini size aktaracak ve size söyleyecek. Siz nasıl karşılarsınız bilemem ama sizinle ilgili güzel bir kafasında bir projesi var yani bu tarif ettiğim kişi. Onu söyleyebilirim size. 1 ve 2 rakamı var, size uğur getirecek. Birkaç ay çıkmış. Bir ay ya da 2 ay içerisinde uğur getirecek bir telefon var burada. Bu telefon görüşmesi size o kadar çok uğur, şans, bereket getirecek ki kendinizi daha mutlu ve daha şanslı ve daha bereketli hissedeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. O burada arkadaşlar elinizden tutmuş bayan erkekler. Birbirinize bakıyorsunuz, birbirinize itiraf geliyor. Yani birbirinizin gözlerine bakarak siz itiraf edeceksiniz yakın bir zamanda. Aşkınızı mı, neyi itiraf edeceksiniz? Onu bilmiyorum ama karşı cinsten biri size itiraf ediyor. Siz de ona karşılıklı bu itirafı hatta çok şaşıracağınız da bir itiraf olacak. Hem şaşıracaksınız hem böyle bir şok olacağınız bir itiraf geliyor. Onu söyleyeyim size. Size büyük bir destek geliyor arkadaşlar. Bu hayalini kurduğunuz destek de olabilir. Yani şu an neyin hayalini kurduysanız onunla ilgili size çok büyük bir destek gelecek. Bu desteğe çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz. Evden kovduğunuz kişiler var mı? Yani siz böyle birilerini evden kovdunuz mu? Geri gelecekler. Ya ben kovdum yine geliyorlar diyorsunuz.
Bu kişiler geri gelecek ama farklı bir şekilde gelecekler. Yani sizinle ilgili başka planları da olabilir. Ama yine de kabul etmeyeceksiniz. Yani ne kadar da planı bir şey olsa benimle ilgili ben yine istemiyorum onu diyorsun. Bir kere yapmış hatayı. Şimdi bir daha yapar diye düşündürüyor sizi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gitmek isteyeceksiniz ama kolunuzdan tutacak. Sizi göndermeyecek. Sevgilinizden mi, nişanlınızdan mı, eşinizden mi bir anda böyle bir ayrılık kararı alacaksınız ama o kişi sizin böyle kolunuzdan tutmuş böyle bir çekiştiriyor şu anda. O ayrılık kararını kabul etmiyor. Yani yine de siz dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Kolunuzdan tutmuş sizi çekiştirecek. Yani kolunuzdan böyle tuttuğu gibi sizi kendine çekecek. Yani onu söyleyeyim size. Bir uçakla yakın bir zamanda bir yere gidebilirsiniz. Kafanızda bir plan var mı? Yani bir uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla gider, hayırlısıyla gelirsiniz ama bu uçak yolculuğuna gideceksiniz. Kafanızı da rahatlatacaksınız. Çünkü gitmek istediğiniz bir yer, ertelediğiniz bir yer. Yakın bir zamanda gidebilirsiniz yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Çok çalışıyorsunuz. Siz o kadar çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, böyle bir koşturuyorsunuz ki bu koşturmacalarınızın karşılığını, mükafatını alacaksınız. O arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir goril görüyorum ben ama böyle simsiyah böyle. Büyük bir şans. Bu şans arkadaşlar kimseye gelmeyecek bir şans size gelebilir. O derece yani. Bu şansı <coughs> kaçırmayın. Bu yıl içerisinde geliyor. Yani size bu yıl içerisinde gelecek <coughs> müthiş bir şans. Bu işle ilgili bir şans. Aman aman kaçırmayın arkadaşlar. Bu şans böyle herkese gelmeyebilir. Sizin hayatınızı gerçekten nokta atışı bir şekilde belki de kurtaracak bir şans. İşi öyle söyleyeyim size. <laughs> Bir taşla iki kuş vuracaksınız siz. Ama o kadar iyi gelecek ki size arkadaşlar. Yani bir taşla iki kuş vuracaksınız. Yani bir işe gireceksiniz, devamı da gelecek. Yani hep diyorum ya, bir yerden de başlamak gerekiyor. Siz de evet bir yerden başlayacaksınız arkadaşlar. Ve devamı da çok müthiş bir şekilde gelecek. Yani öyle böyle değil.
Gün gelir devran döner. Size yaşattıklarını kendisi çeker. <coughs> Evet, size yaşattıklarını kendisi çeken burada biri var. Bu sizin zaten kulağınıza gelecek. Yani kendi yaşattıklarını size kendisi misli misli yaşayacak. Bu da sizin kulağınıza gelecek ve siz de çok rahat edeceksiniz. Bakın nasıl bir şeymiş yani. Bana yaptıkları nasıl bir şeymiş. Bunu öğreneceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Size doğru böyle gelen bir kara kedi var arkadaşlar. Yani bu kara kediyi yakalayacaksınız. Size doğru geliyor. Çünkü böyle açık arayan bir arkadaşınız. Kısa boylu, saçları küt gibi, esmer, orta yaşlı bir bayan, onu söyleyeyim. Bildiğiniz açık arıyor böyle. Ondan ona, ondan ona, bundan buna hep laf yetiştiriyor, laf yetiştiriyor. Çok dikkat edin bu tarif ettiğim kişiye. <clears throat> Çok büyük bir gömlek değiştiriyorsunuz. <clears throat> Bu gömlek sizi çok mutlu edecek ama. Yeni bir gömlek giyiyorsunuz. Büyük bir terfi var arkadaşlar işinizde. Bu terfi hayatınızı o kadar rahatlatacak bir terfi ki çok rahat edeceksiniz. Hem de öyle böyle değil dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. İki göz nasıl düştü gördünüz mü? Bu iki göz de çıktı gitti arkadaşlar. Yani sizi rahatlaması, <coughs> hafiflemesi yakın bir zamanda gelir ve sizi bulur dostlarım. Buna çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir şekilde bulur yani. Onu söyleyebilirim size. Dileğinizde 4 ve 9 rakamı var. 4 ay, 9 ay, 9 vakit. Dileğiniz olabilir, onu söyleyeyim size arkadaşlar. 4 ay ya da 9 ay içerisinde. Bakın burada 3 tane kalkan var. 3 kafa. Bu 3 kafa kimin? 2 bayanın bir erkeğin. Sizi seven 3 kişi. O kadar seviyorlar ki. Ailenizden 3 kişi ama. Çok seviliyorsunuz, çok mutlu oluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Aileden 3 kişi muhteşem çıkmış.
Bakalım tabağınıza neler çıkacak arkadaşlar. Dileğinizin içinde çok güzel ışıklar var. Destek olacak müthiş ışıklar var. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz yakın bir zamanda bir memlekete gidebilirsiniz. Tapu almaya. <coughs> Böyle hisseli tapularınız var size. Mirasınız, hakkınız var. Onları bir bir teker teker almaya gideceksiniz arkadaşlar. Çünkü kafanız o kadar çok karışık, o kadar çok karışık ki onları almam lazım diyorsunuz ve onları bir bir teker teker inşallah alacaksınız. Çok sevineceksiniz buna ve çok da rahat edeceksiniz. Onu söyleyebilirim size. Yani benim hakkım olanı alacağım. Niye vereyim ki başkasına diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, dua bekleyen kişiler var sizden, biliyor musunuz? <laughs> Yani o kişiler sizden dua bekliyor. Bu aileniz, yakınlarınız. Yani dua çok güzel bir şey arkadaş. Her zaman duanızı edin derim. Hele ki Nas, Felak, Ayetel Kürsü bunlar çok iyi geliyor. <clears throat> Eliniz kolunuz bağlı mı? Birinin ailesine dokunuş yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Kardeşleriniz mi, yakınınız mı? Hem maddi dokunuş yapmak istiyorum hem manevi ama elim kolum bağlı. Yani izin vermiyorlar size o yapmaya. Karşı taraf izin vermiyor. Belki kardeşinizin eşi vermiyor. Ya da gelin mi vermiyor. Enişte mi vermiyor. Çok moraliniz bozuk. Ailenizden birinin hayatına dokunuş yapacağım. Ben ne olursa olsun yapacağım diyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar kim kime destek olursa ailemiz benim durumum iyi olur. Öbür kardeşime yardım ederim. <laughs> Aileme bu iş böyledir. Birbirine destek olmak lazım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bağrınıza taş basmışsınız. O kadar çok, o kadar çok böyle taş basmışsınız ki. Ama bu saatten sonra artık ben taş maş basmam diyorsunuz. Ve hiçbir şekilde de <clears throat> taş basmayacaksınız arkadaşlar. Zamanında yaptım o hareketi. Şimdi yapmayacağım. Kendimi üzmeyeceğim. Artık moralimi bozmayacağım <clears throat> diyorsunuz ve bozmayacaksınız da. Kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Çok güzel sağlam ayakkabılar giyeceksiniz. <coughs> Güçlü, çok müthiş sağlam ayakkabılar giyeceksiniz hem de.
Şöyle söyleyeyim, yaralı olduğunuz konular var. Ama bunu bilip de o yaranızı açmaya çalışanlar var. Yani ben senin yaranı biliyorum mesela. O konuyu açıyorum bilerek ki senin canın yansın diye. Böyle yapan kişiler var arkadaşlar. Bunların yanında muhatap bile olmayın onlar. Onlar hatta selam bile vermeyin. Onlardan uzak durun, onu söyleyeyim size. Çok fazla yıpranmışsınız bu aralar, keyifsizsiniz. Ama bu yıpranmışlığınız gidecek dostlarım. <coughs> Yani bu yıpranmışlık sizi gerçekten geriye götürmüş. İşte, aşkta, sosyal çevrede. Ama bu yıpranmışlıklardan dediğim gibi <coughs> acil bir şekilde kurtulmanız lazım. Bunlar sizi hep çünkü geriye götürüyor, onu söyleyeyim size. <coughs> Arkadaşlar burada artık ciddileştiriyorsunuz hayatınızı. Şu an hayatınızdaki kişiyle artık bir adım atıyorsunuz, ciddi bir adım. Bu ciddi adım size çok iyi gelecek, ona da iyi gelecek. Çünkü artık bazı şeyleri bekletmek ya da uzatmak iyi gelmiyor size çünkü. Sizi uzatmama kararı alacaksınız. Bir şey uzattım mı arkadaşlar, o karışıyor, bu atlıyor, bu bir şey diyor. Böyle cıvığı çıkıyor. O yüzden gerçekten uzatmamak lazım. Yani sevgililik çok uzatmamak lazım. Nişanlık uzatmamak lazım. Parlayan bir tepsi var. Parlayan bir kurdele var. Müthiş çıkmış ama. Çok güzel çıkmış. Burada arkadaşlar yeni bir iş kurmayı düşünüyor musunuz? Var mı öyle bir şey kafanızda? Yani galiba siz yeni bir iş gibi bir şey yapacaksınız. Yani bir farkındalık, yeni bir iş yapmak istiyorum aslında da diyorsunuz. Ve yapacaksınız da. Bu size şans da getirecek ve uğur da getirecek arkadaşlar. Hayırlısı bakalım dostlarım. Yani her zaman yenilikler tabii ki insana iyi gelir, huzur verir. Çünkü her yere böyle bir saldırıyorsunuz. Onu yapayım, bunu yapayım, şunu öğreneyim. Kendinizi sürekli geliştiriyorsunuz. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir hastane işiniz var. Bir kan değerlerinize, bir vitamin değerlerinize baktıracaksınız. Aman aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir halsizlik mi var? Sizde bir yorgunluk mu var? Bu kan değerlerinize baktırın, ihmal etmeyin dostlarım. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın.